Evet, selamun aleyküm beyler. Bugün amına koyduğumun çocuğuna isyan atacağız.
Hangisine sıkayım onu?
Amına koyduğumun çocuğuna.
Al işte.
Siktiler bile amına koyayım. Bize kalmadı bile.
Anam.
Geber orospu çocuğu. Aç kapıyı, ananı sikerim senin amına koyduğum. <laughs> Aç lan kapıyı.
Sayıyı bilen kazanır.
Bu orospu evladı bunu 31 yapmıştır.
1 ile 50 arası.
50 arası birdir o zaman amına koyayım. Ya da 50 mi lan?
1 ile 50 arası.
33. Vay ananı sikeyim senin orospu evladı. Yedi mi lan? Ananı götünden sikeyim, ne oldu, patladık amına koyayım.
At vere.
Hadi orospu çocuğu, seni mi bekleyeceğiz? Anasını sikeyim. Bekleyin beyler. Evet, az önceki lavuk tecavüze uğradı.
Geldim geldim geldim.
Aç hadi kapıyı amına koyayım ya.
Ne oynasın?
Seni mi bekleyeceğiz?
Abi sinirlendim. 4 amına koyayım. İsyan eli ya.
Hadi ananı.
Hard olayım.
Orospu çocuğu. Kafana karambit ananı sikeyim. Vay orospu evladına bak. Orospu çocuğu. Sensin orospu çocuğu.
Ama akıllı.
Orospu çocuğu.
Kanka kaç bilgisi var?
Bende hile var, anasını siktiğim bak. Ben ananı sikeyim. Orospu evladı. Amına koyduğumun maymunu seni.
Yiyin lan birbirinize.
Evet, enfeksiyon açtı kız bacısını siktiğim.
Adam abi.
Ananı sikeyim, dur bir. Lan orospu anime kızı çık.
Saldır.
Ananı sikeyim, nereden bulaştı lan? Gel lan buraya.
<laughs> Sıpa.
Anasını siktimin evladı, kaçma, gel buraya.
Herkese mi var şu an? Bravo.
Ananı sikerim, aç kapıyı, amına koydum onu.
Canın giderse umurumda değil.
Gebe gidiyorsa umurumda değil. Dur hemen 4.
FF açtım bir.
Açtım iki.
Öldük amına koyayım ya.
Açmıyorum ben de. Hadi. Yo, vermem.
Evet.
Hı. Bir yere gidelim.
Canlandık.
Yo, bana ne?
Orospu çocuğu. 3 tane usar var, o da alıyor.
Kapı bir şey.
Anasını siktiğim. Gel buraya. Seni ölür amına yolunu siktiğim.
Komple oyunun kuralını biliyorum.
Ananı sikeyim.
Bakamam.
Kaldır. Watch.
Yat aşağı.
Kaldır lan.
Ulan yerinde. Dur.
Orospu evladı kakattı amına koydum.
Dur. Ahmet'i dayı dayı. Dayı dayı dayı.
Ananın amına koyayım senin, 14 dakika ne lan orospu çocuğu.
Şimdi AWP.
Sikerim ananızı.
AWP kanka. <laughs>
Şimdi sana AWP'yi göstereceğim orospu çocuğu.
Kanka kafese geç.
Dur geçeceğim, bekle.
Geç arka tele. Arka tele geçtim bir, geçtin iki, geçtin üç.
Gel de senin kafanı deleyim amına koydum o çocuğu.
Don.
Hoş dedi banlıyım player.
Bir daha
Amına koydumun niksiz orospu çocuğu seni.
Bana bir daha yaparsa banlayın. Jokeri takacak sana.
Bekle. Banlamadan senin ananı bir sikeyim, gel lan buraya. Orospu çocuğu.
Ana kaçak varmış lan.
Orospu evladı ya.
Sen.